Merhaba arkadaşlar, sinüse dair toplam formülünün ispatını yapalım. Hem de üç farklı yöntemle ispatlayalım. Buyurun başlayalım. İlk yöntem çok keyifli, çok sade, çok e, anlaşılır bir yöntem ama öncesinde, her ispat öncesinde o yöntemi anlamak için bilmeniz gerekenleri ufak hatırlatacağım. Burada sinüslü alan formülünü bilmeniz gerekiyor. Hemen hızlıca onu hatırlatıyorum. Evet, böyle bir A B C üçgeni olsun. A B C üçgeninde işte bu açını A açısı ya da alfa diyelim, alfa diyeyim. C kenarı, B kenarı. Bu üçgenin alanı nasıl hesaplanıyordu? bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sin alfa. İspata hazırız. Şimdi bir tane üçgen aldım, A B C üçgeni. Şimdi bakın, amacım benim neyi hesaplamak istiyorum aslında ben? Onu şuraya yazayım mı? Sin alfa artı beta'nın açılımını bulmak istiyorum. Ezberimde de var. Hadi yazayım. Sin alfa çarpı cos beta artı sin beta çarpı cos alfa. Bunu ispatlamaya çalışacağız bu video boyunca. Şimdi buradan arkadaşlar bir tane dik atıyorum. Şöyle dik atıyorum. Bu kenar C kenarı, bu kenar B kenarı. Şu açı alfa olsun. Bu açı da beta olsun. Şimdi bir de şunu bilmeniz gerekiyor. Yine videolarda sık sık bahsediyorum. Hatta bunu bu tarafa alalım. Siz trigonometrik oranları elbette biliyorsunuz da pratik olarak hipotenüs cinsinden ifade etmeye hızlıca bakalım. Benim video içerisinde işim çok çok kolaylaşacaktır o zaman. A B C üçgeninde mesela şurasına biz K dedik diyelim ya da B diyelim. B zaten karşısında. Bu açı alfa olsun. O zaman B C kenarı arkadaşlar alfanın komşusu B çarpı cos alfa olarak ifade edebiliyorsunuz. E, tabii ki de aslında olay şu. Cos alfa nedir derseniz komşu bölü hipotenüs. B C yalnız bıraktığınız zaman içler dışlar çarpımı yapıyorsunuz. B çarpı cos alfa. Biz bunu pratik olarak diyelim ki bu dik kenarlar bu alfa ve hipotenüs cinsinden ifade edilebilir. Bu açıya komşu olan açı cos'la, karşı olan açı da sinle ifade edilecek. Hipotenüs çarpı sinüs karşı kenar olacak. Yani B çarpı sin alfa da burası olacak. Şimdi gelin bunu burada kullanalım. Şimdi yüksekliğe de h diyelim. Buradaki alanı, buradaki alanı hesaplayalım. Toplam alanı da hesaplayalım. Eşitlikler yakalayacağız şimdi. Alan şuraya D diyeyim. Dik atmıştım. Onu da belirleyeyim. A B D'nin alanı bir bölü iki çarpı h çarpı c çarpı sin alfa artı bu üçgen alanı ise bir bölü iki çarpı h çarpı b çarpı sin beta. Bu bütün alan değil mi? Bütün alan aynı zamanda neye eşittir? bir bölü iki çarpı yine c çarpı b çarpı sin alfa artı beta değil mi? Sin hepsi sin alfa artı beta.
Şimdi bütün ifadeyi iki ile çarparak bunlardan kurtulabilirim. Amacım sin alfa artı beta'yı bulmak olduğu için, yani bunu yalnız bırakmak istediğim için her tarafı ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? B C'ye bölerek sin alfa artı beta'yı yalnız bırakmam gerekiyor. Sin alfa artı beta'yı en sola yazayım. Sin alfa artı beta eşittir. B C'ye bölüyorum her tarafı. Bakın buralar B C'ye bölündüğünde ne olacağını burada rahatça görüp yazalım. Burada C'ler gitti. H bölü B çarpı sin alfa oldu. Artı burada da B'ler gitti. H bölü C çarpı sin beta geldi. Dolayısıyla sin alfa artı beta neye eşit olacak şimdi? Bak iş bitti. H bölü B nedir? H bölü B. Bu açı cinsinden komşu hipotenüs değil mi? Bak, komşu bölü hipotenüs. E, cos beta'dır. H bölü B gördüğüm yere cos beta yazabilirim. H bölü C gördüğüm yere ne yazabilirim? Hemen bakıyorum. H bölü C bak. Şu dik üçgende değil mi? Bu dik üçgende ne görüyorsunuz? Komşu bölü hipotenüs. Yani cos alfa değil mi? O zaman bunun yerine de cos alfa yazabilirim. Sonuna geldik. Sin alfa artı beta eşittir. Sin alfa çarpı cos beta artı sin beta çarpı cos alfa. Birisi tamam. Şimdi geçelim ikinciye. Şimdi ikinciyi anlatacağız. Çevrel çemberden anlatacağız. Ama yine öncesinde neler bilmemiz gerekiyor bir onu konuşalım. Hızlıca çevrel çemberden bahsedeyim. Çevre açıdan, merkez açıdan bahsedeyim. Çok hızlı bir şekilde. Şu bir merkez nokta. Hemen bir çember çizdim. Şimdi bu çemberin içerisinde köşeleri çember üzerinde olacak olan her üçgen için bu çember çevrel çemberdir. Yani şöyle rastgele çizdim değil mi şimdi? Bu üçgenin çevrel çemberi oluyor bu çember. A B C üçgen olsun adı. Peki çevrel çember olduğu için haliyle bir yarıçapa sahip değil mi? Şunlar hep yarıçap ve birbiriyle eşit. Mesela burası toplam olarak alfa olsa merkez açı çevre açı olaylarını hatırlıyor muyuz? Şimdi burası merkez ama bu çevre üzerinde değil mi? Alfa B C yayının ölçüsü iki alfa. Bunu gören merkez açı da iki alfa olacak. Merkez açıyla yay gördüğü yay eşit ölçüdeydi. Bir de bunlar şimdi yarıçap. E, haliyle ikizkenar üçgen var burada. Ben buradan dik atarsam alfa alfa diye böler. Açı ortay olur. Aynı zamanda karşı kenarlarda eşit olur. Yani A'nın karşısı olan A bölü iki. Bu da A bölü iki olacaktır. Bu açıda alfaya alfa olacaktır diyelim. Zannediyorum hazırız. Yine açıklarken bir sıkıntıyla karşılaşırsak tekrar hatırlatırız diyelim. Hemen temizleyip başlıyorum. Evet, üçgenimi çizdim. Açılarım alfa, beta, teta. Çevrel çemberde çizdim. Şimdi alfa beta dedim çünkü o sin alfa artı betalı formülün aynısını bulayım diye.
Burası C kenarı, burası da B kenarı. Değil mi? Şurası da merkez olsun diyelim. Az önceki yaptıklarımıza göre hemen bir çalışmamızı yapalım. Şimdi ben böyle böyle çizdiğim zaman ne olacaktı? Bu teta ise burası iki teta, bunu gören iki teta. Şurada anlattığım için biraz daha pratik yapacağım. Bunu karıştırmasın şekli diyorum. Buradan dikimi atıyorum. Biliyorum ki burası da bu teta ise bu da teta'dır. Ve yarıçapıma R dedim. O halde burası ne olacaktır? R çarpı sin teta olacaktır değil mi? R çarpı sin teta olacaktır. Burası aynı zamanda aslında kenarın orta noktasıydı ya şurası. A kenarı ise burası aynı zamanda A bölü iki değil mi? Tamamdır. O zaman daha hızlanalım. Benzer bir şekilde yine bakın burada da aynısını yapamaz mıyım? Dikimi attım. Bak buraya dikimi attım. Burası B bölü iki uzunlukta değil mi? E bu açı alfa ise hepsi iki alfa. O zaman burası da yine alfa olacak değil mi? Yine hipotenüs R, B bölü iki karşıda alfanın karşısında R çarpı sin alfa, R çarpı sin alfa eşittir B bölü iki kenarı olacaktır. O zaman benzer mantıkla da R çarpı sin beta'da değil mi? R çarpı sin beta'da C bölü ikiye eşit olacaktır diyebiliriz. Peki buradan ne elde edeceğiz ki şimdi? Bir şey daha lazım değil mi? Şu B C uzunluğunu yani A uzunluğunu farklı bir şekilde de ifade edebilirim aslında. Bu şekilde daha fazla oynamayalım. Bu şeklin aynısını yan tarafa kopyalayayım. Orada bir kez de B C kenarını bulalım bir kez daha. Şimdi ne yapalım? Bak buradan şöyle dik atsam ne olur? Buradan bir dik attım. Yine bak C hipotenüs oldu. Burada bir dik üçgen var. Burada bir dik üçgen var. Bu kısmını bu kısmını C çarpı hipotenüs çarpı kos alfa olarak, bu kısmını da B çarpı hipotenüs B bu sefer cos beta olarak ifade edebilirim. Yani B C uzunluğu yani A eşit oluyor C çarpı cos alfa artı B çarpı cos beta. Şimdi A, C ve B yerine koyacak trigonometrik oranlar bulduğumuz an soru bitecek. Aslında şuradakileri yazıverelim işte. A eşittir iki R sin teta. C eşittir, bak C burada iki R sin beta. Yanında çarpı cos alfa var. Artı B de iki R sin alfa. iki R sin alfa çarpı cos beta. Bir kere her tarafı iki R'ye rahatlıkla bölebilirim. Böldüm. Ya, gördüğüm şey şu oldu. Sin teta eşittir sin beta cos alfa artı sin alfa cos beta. Önce sin alfayı yazayım mı? Formülün aynısı gelsin diye uğraşacağız. Sin alfa cos beta artı sin beta cos alfa. Şurası tamam da bu sin alfa artı beta eşit olacak diye sin teta eşit oldu. Şimdi ne olacak? E, alfa artı beta artı teta yüz seksen değil mi? Üçgen iç açılar ölçüleri toplamı. E, teta'yı yalnız bırak. yüz seksen eksi alfa artı beta. E, birbirini yüz seksen derece tamamlayan sinüs eşit olmuyor muydu? Mesela sin yüz kırk ile sin kırk aynı şey değil miydi? Sin yüz seksen eksi teta ile sin teta da aynı şey olmuyor mu? Ya da sin yüz seksen eksi alfa artı beta eşit olmayacak mı sin alfa artı beta'ya? O zaman bunu kaldırıyorum. Yerine sin alfa artı beta yazıyorum. İspat tamamlanmış oldu. Üçüncü ispata geçelim şimdi de. Üçüncü tarzdan gösterelim. Şöyle yatay bir doğru aldım. Şöyle açığı buradan dikmeye attım. Yine buradan şöyle dik olarak çıktım. Ama bu öyle bir yerde olacak ki bu bıraktığım yerden şu kısımda buraya dik gelmiş olacak. Yani diklikleri yerleştiriyorum. Burası dik. Burası dik. Ve burası dik. Üçgeni isimlendirelim. A B C üçgeni. Burası da D olsun. E olsun, F olsun. Bu açıda alfa, burası da beta olsun. Şimdi A B uzunluğunu bilmiyoruz. A B olarak da devam edebiliriz ama az önceki soruda da yani ispatla da gördünüz. R yazdık. Sonra R'ler gitti zaten. Dediğim gibi trigonometri bir oran meselesi olduğu için oraya yazdığınız şeyin pek bir anlamı olmayacak. Biz buraya bir diyelim. İşlem kolaylığı olsun. Peki burası bir ise bakın A, B, E dik üçgene odaklanın. B E uzunluğu alfanın komşusunda olduğu için ne olacaktır? Cos alfa olacaktır değil mi? Burası cos alfa. Yazalım. B E uzunluğu cos alfa. Yine aynı üçgende A E uzunluğu ise karşıda olduğu için sin alfa olacaktır burası da. Şimdi bak burada B F E dik üçgeni de görüyorsunuz ve burada B F E'de yani B E hipotenüs ve açı da var beta. Bu dik kenarlar yine bu hipotenüs cinsinden yazılabilir. Yani bu karşı kenar, şöyle renk değiştireyim. Bu karşı kenar bu kısım, karşı kenar yani bu kısım nasıl ifade edilecek? B E çarpı sin beta. Bak B E çarpı sin beta. E, B E cos alfaydı. Cos alfa çarpı sin beta oldu burası. Ben size niyetim baştan söyleyeyim. Bu A C kenarı üzerinde göstermiş olacağım ben. Yani bu A C kenarını da A B C üçgeni içerisinde alfa beta cinsinden ifadesini yazalım. Sonra eşitleyeceğiz. Baştan söylüyoruz o zaman. A C eşittir. Bu yine dik kenar değil mi? Hipotenüs bir. Alfa artı beta açısının tam karşısında kalıyor. Yani sin, yani bir çarpı aslında ama onu yazmıyorum. Sin alfa artı beta da orası. Yani olay şu. Ben eğer A C'yi bir de başka trigonometrik oranlar cinsinden ifade edersem sin alfa artı beta'nın eşitini bulmuş olacağım. Yani bizim kahraman burada değil mi? Sin alfa artı beta. Bunu ispatlamaya çalışıyoruz. Bunu göstermeye çalışıyoruz. E şu anda aslında bir kısmı tamam bak. Buradan şöyle düşünün. Çiziyorum. Bak şöyle.
Dikimi atıyorum. Şurası tamam. Burası kaldı. E buraya dair bir kenar biliyorum ama hiçbir açı bilgim yok. Belki biliyorumdur. Bak alfa artı beta şurası doksan. Hani buraya teta desem. Ne olacak? Alfa artı beta artı teta doksan demiş oldum değil mi? Şimdi şu üçgene odaklanın. Alfa artı teta burada. E burası doksan. E alfa artı beta artı teta doksan demedik mi? O zaman buraya ne kaldı? Buraya ne kaldı? Alfası burada, tetası burada. Buraya kaldı beta. Hipotenüs belli. Burası beta'nın komşusu. Burası da geliyor. Hazır olun. Burası da ne olacak? Cos beta. Neyin? Hipotenüsün kosu değil mi? Hipotenüs ne? Sin alfa. Yani sin alfa, şöyle göstereyim. Sin alfa çarpı cos beta. A C uzunluğunu ikisi de anlattığı zaman ispat zaten tamamlanmış olacak. A C uzunluğunu biz sin alfa artı beta da bulduk. Burası artı burası olarak da ifade edebiliriz. Bu kısım sin alfa çarpı cos beta. Bu kısımda cos alfa çarpı sin beta'ydı. Evet, ispat tamamlanmıştır. Evet arkadaşlar, sinüse ait toplam formülünü üç farklı yöntemle ispatladık. Bu benim beğendiğim üç yöntemdi. Daha fazlası da var zaten. Umarım anlaşılmıştır. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.